Lan doğru konuş. Oğlum şöyle tutacaksın.
Onun hala öfkesi.
Ne diyorsun lan sen namussuz?
Lan doğru konuş.
Ben de iyi saplarım, iyi bilin.
Abi hoş geldin.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak hayallerin.
Abi gene mezara gitmiş bugün.
Yok baba yok. Ben kararımı verdim, evlenmeyeceğim.
Aşk adamıydın hani. Ne oldu?
Aşka da lan acı çekermiş kardeş. Görmüyor musun adamın halini?
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin.
Baksana aslan gibi abiye resmen çökmüş lan baba.
He, bu işlerin sermayesi bu kardeş. Ya mezar.
Aynen öyle bebeğim. Ya dondu dondu bileğim.
Onlara bir mangal yakalım baba.
İzle sen kardeşlerini şimdi bak nasıl şov yapıyor.
Bizde de çekilir mi ya?
Gel baba.
Kaç senedir biz buradayız, bizimle bir fotoğraf çekilmedi.
Seninle de çekilek süslü dayı.
Lan doğru konuş.